Çiftler ne zaman tüp bebek tedavisini düşünmelidir? En önemli etken elbette yaş. Kadın yaşı otuz sekiz, özellikle kırk yaşın üzerinde ise tüp bebek düşünmek daha gerçekçi bir seçenek olacaktır. Açıklanamayan infertilitesi olan çiftlerde eğer tüp bebek dışı seçeneklere cevap alınamadığı başarısızlık oldu ise ya da gebe kalamama süresi uzadıysa yine tüp bebek düşünmek en uygun seçenek olacaktır. Bunların dışında polikistik over gibi yumurtlama sorunu yaratabilen rahatsızlıklarda yine tüp bebek dışı seçeneklerle gebelik elde edilemediyse, daha önce herhangi bir sebeple tüpler alındı ya da bağlandıysa ya da çekilen rahim tüp filminde tüplerle ilgili bir sıkıntı söz konusu ise, tıkanıklık söz konusu ise, kadında yumurtalık rezervi düşük, kendiliğinden gebelik olmadı ya da ciddi anlamda sayı azlığı var ise direkt tüp bebek düşünmek yine uygun seçenekler olacaktır. Elbette baba adayında sperm sayısında ciddi oranda düşüklük ya da hareketlilik ya da normal şekilli sperm yani morfoloji düşüklüğü varlığında, ilaveten azospermi dediğimiz hiç sperm olmaması durumunda da yine tüp bebek tedavisi düşünmek uygun olacaktır. Ve son olarak eğer ailede saptanmış bir genetik hastalık var ise veya eşlerde saptanmış bir kromozomal sorun var ise genetik taramalı tüp bebek yapmak amacıyla da tüp bebek tedavisine başvurulabilir.